İyi günler değerli izleyicilerim. Bu videomuzda dinamik listeler hazırlamayı öğreneceğiz. Dinamik listeler dediğimiz şey nedir? Öncelikle ondan bahsedeyim. Bir alışveriş listemiz olacak. Şurada görmüş olduğunuz alışveriş listesinden bazı ürünler alacağız. Bu ürünlerin fiyatlarını yazacağız. Miktarlarını yazdıktan sonra toplam fiyatı göreceğiz. Daha sonra bunları özet tablo şeklinde başka bir tabloya aktaracağız. Özet tabloya aktarırken aynı meyveleri, aynı sebzeleri, aynı ürünleri tekrar tekrar yazmanın bir anlamı olmayacak. Tekrar tekrar yazmak yerine her üründen sadece bir tanesinin ismini buraya yazarak toplam fiyatı ve toplam miktarı bulmaya çalışacağız. Buradaki örneklerimize bakalım. Elmayı iki tane yazdık, armutu iki tane yazdık, kiraz ve erik yazdık. Ve burada gördüğünüz gibi her birisinden birer tane yazdı. Eğer daha önce yazılmış olan armut diyelim, daha önce yazılmış olan bir ürünü yazdığımız zaman buradaki listeye eklemeyecek. Ama yeni bir e, ürün yazdığımız zaman e, ne yapacak? Hemen listeye ekleyecek. Muz yazalım. Gördüğünüz gibi beş sat numaralı satıra ne yaptı? Muzu ekledi. Peki bunu nasıl yapıyoruz? Yardımcı sütunlar sayesinde yapıyoruz. Evet, yapmaya başlayalım isterseniz. Öncelikle şuradaki tabloyu bir tablo haline getireyim. İşlemlerimi ve formüllerimi yazarken daha pratik olsun diye. Ekle dedim. Öncelikle tablo eklemek istediğim yeri seçtikten sonra ekle dedim, tablo dedim, tamam dedim. Ve gördüğünüz gibi ne yaptı? Yan tarafa bir tablo ekledi. Şuradaki e, verilerden filtreyi kaldırayım. Şimdi yapacağımız işlem şu. Öncelikle daha önce yazmış olduğum formülü sileyim. Öncelikle şunu diyeceğiz. Diyeceğiz ki e, şuradaki ürünleri aşağıya doğru say diyeceğiz. Ne diyeceğiz? Eğer say formülünü kullanacağız. Eğer say diyeceğiz. Aralık ne diyeceğiz? C dörtten yine C dörde kadar olan kısmı seç ve C dörtten kaç tane olduğunu bana bul diyeceğiz. Ee, ilk C dördü de sabitleyeceğiz ki daha sonrasında formülü aşağı doğru çektiğimiz zaman e, ne yapsın? Burada C dörtten C dörde, buradan C dörtten C beşe kadar olan kısımda, yani şurası için sadece e, şuradan itibaren elmaları sayacak. Aşağı indiğimiz zaman buradan buraya kadar e, C beşteki üründen kaç tane e, var onu sayacak ve bunu aşağıya doğru devam ettirecek. Gördüğünüz gibi ne yaptı? E, İlk defa yazılmış olanların yanına bir, diğerlerinin yanına ne yaptı? iki yazdı. Diyelim bir daha elma yazdık. Ne oldu? üç oldu. Elma yazdık. dört oldu. Bunlar e, devam eder gider. Ne kadar ürün yazarsak yazalım tekrar sayısını ne yapacak? Buradan hesaplayacak. Peki tekrar sayısında hangisi bizim için önemli? İlk tekrar bizim için önemli. Ne yapmışız burada? Örneğimize gelelim. E, demişiz ki eğer M dört eşittir bir ise bir ise işlem yap. Eğer bir değil değilse işlem yapma. Hemen başlayalım buradan. E, tekrar N dört hücresine geldikten sonra eşittir diyelim. Eğer diyelim M dört Eşittir bir ise e, ne diyeceğiz? Eğer say diyeceğiz. E, neyi sayacağız? Hangi aralığı sayacağız? M dörtten M dörde kadar olan kısmı. Bunu elle yazalım. E, M dört, M dört ölçüt ne olsun? bir olsun. Parantezimizi kapatıyoruz ve parantezimizi tekrar kapatıyoruz. Buradaki M dördü bir e, sabitleyelim ve tamam dedikten sonra aşağıya tıklayalım. Gördüğünüz gibi ne yaptı? Ee, bazı hatalar verdi. Yanlış dedi. Çünkü biz ne yaptık? Bir formül yazdık. Dedik eğer böyle bir şey olursa bunu yap. Ama son parantezden önce de bir noktalı virgül koyup iki tane tırnak yaparsak ne yapmış oldu? Eğer burada herhangi bir ürün yoksa, daha doğrusu burası bir değilse buraya herhangi bir şey yazmayacak. Gelelim başka bir e, işleme, başka bir adıma. Ee, yine bir eğer formülü kullanacağız. Ne diyeceğiz? Eğer diyeceğiz. E, burası eşittir boşluk ise boş bırak. Değilse nereye yazsın? Bunun satırındaki ilk ürünü yazsın. Parantezimizi kapattık ve Enter'a bastık. Gördüğünüz gibi ne yaptı? Eğer burada biri gördüyse e, ne yapıyor? Buradaki ürünü alıyor. Eğer burası bir değilse ya da burasında herhangi bir rakam yoksa ne yapıyor? Buradaki ürünü boş bırakıyor. Bunu da aldıktan sonra bir de başka bir şey yapacağız. Buradaki işlemimiz bitti. Şimdi buradaki malzemeleri buraya atmanın e, çaresini bulmaya çalışacağız. Şimdi buraya yeni bir ürün ekleyelim. Muz diyelim. Ne yaptı? Muzu buraya yazmadı. Muzu direkt buraya yazdı. Nasıl yazdı? Ee, eğer say formülünü buradan öncelikle ne yapmış olduk? Biri bulması için dedik ki C dörtten C on ikiye kadar olan kısma bak. Muzdan kaç tane var? Say dedik. Saydı bize ve bir tane çıktı. Bir tane çıktığı için ne oldu? Ne demiştik? Eğer burası bir ise demiştik. Buradan e, şuraya kadar olan kısma bak. Kaç tane bir olduğunu say. Kaç tane bir varmış? dört tane varmış. Şimdi bir de şuraya bir ek bir şey daha eklememiz gerekiyor. Ne diyelim? Eğer say diyelim. Aralık neresi olsun? M dörtten M yüz üçe kadar olan kısma baksın. Ve kaç tane bir olduğunu bana saysın. Kaç tane bir varmış? dört. Ben bu yazmış olduğum formüle bir tane sayı ekliyorum ve bırakıyorum. Buraya da ne yazalım? Buraya da ne yapalım? Ee, benzersiz ürün diye bir isim verelim. Benzersiz ürün miktarı dedikten sonra Enter'a basıyoruz. Şimdi gelelim asıl meselemize, malzeme adımıza. Yine eşittir diyoruz. Eğer diyoruz e, H bir H dört küçükse şuradan nereden? Benzersiz ürün miktarından noktalı virgül eğer buradan küçükse e, Düşey ara diyeceğiz. Aranan değer hangisi? Burası. Aralık neresi olsun? Şuradan itibaren aşağı doğru çekelim. Sıra numarası verdiğimiz kısımdan çekelim. Ve ölçüt de ne diyelim? İkinci ürünü versin. Değilse parantezimizi kapatalım. Değilse boş bıraksın deyip Enter'a basıyoruz. Elmaya tıkladıktan sonra burada ne yapalım? Ee, ne o sütun düşey ara tablo iki. Bakalım diğer formülleri diğer tarafa da uyguladım. Evet, uyguladı. Ee, buradaki formülü yazdıktan sonra aşağı doğru çekersek ne yapmış olduk? Formülümüzü de diğer hücrelere uygulamış olduk. Bakalım gerçekten buradaki listeyi bana verecek mi? Yeni bir meyve yazalım. Ne yazalım? Kirazı yazmıştık. Karpuz yazalım. Karpuz dedikten sonra gördüğünüz gibi ne yaptı? Buraya da attı. Şuradaki listemize de attı. Buradaki listemize de benzersiz olan ilk ürünü attı. Şimdi burada yine birkaç tane e, düzenleme yapabiliriz. Ne yapabiliriz? Fiyat kısmına, e, toplam fiyat kısmına, buradaki toplam fiyat kısmına bir biçimlendirme yapalım. Hücreleri biçimlendir diyelim. Para birimi diyelim. Tamam diyelim. E, ondan sonra e, ne yapalım? Toplam e, fiyatı kısmına da eşittir diyelim. E, eğer diyelim burada herhangi bir şekilde bir ürün yoksa, yani burası boşsa boş bıraksın. Değilse parantez açalım. E, ya da parantez açmaya bile gerek yok. Şurası çarpı şurası deyip parantezimizi kapatalım. Formülümüzü aşağı doğru ne yapalım? Çekelim. Tekrar gelelim yukarıya. Buraya bir fiyat yazalım. Ne yazalım? on lira yazalım. Armut yirmi beş lira olsun. Kiraz elli lira olsun. Elma ne kadardı? on liraydı. Armut yirmi beş lira şeklinde farklı fiyatlar yazabiliriz. Çok da önemli değil. İki basamaklı olsun en azından. Şuradakini de biraz abarttık galiba. Her birisinden de bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve on kilo almış olalım. Bir de burada ne yapalım? Buradaki tabloda da biz e, neyi kullanalım? ETOPLA formülünü kullanalım. Ne kadar toplam, ne kadar ürün aldığımızı bulmaya çalışalım. ETOPLA diyelim. E, aralık dediğimiz şey neydi? E, değer olarak e, ürünlerin olduğu sütunu seçecektim. Noktalı virgül koyacaktım. Ölçüt ne olsun? Birinci satırdaki, yani I dörtteki e, meyvem olsun, ürünüm olsun. E, nereden arayayım? Toplam fiyat dediği için e, F sütununu seçip parantezimi kapatayım. Tamam diyeyim. Aşağı doğru bunu çekeyim.
Gelelim toplam miktar kısmına. Toplam miktar kısmında da yine aynı şekilde ne diyeceğiz? ETOPLA diyeceğiz. Aralık hangisi olacak? Ee, yine ürünleri listelediğim C sütunu olacak. Aradığım ölçüt ne olacak? Elma olacak. Ee, toplam aralığı da neresi olacak? Ee, burası da toplam miktar dediği için E sütunu olacak. Parantezimi kapatacağım. yirmi, gördüğünüz gibi yirmi tane ne varmış? Elma alınmış. Bakıyoruz, elmaları buradan sayalım. Şurada bir filtre uygulayalım. Elmaları bir sayalım bakalım kaç tane elma almışız, kaç kilogram. Evet, gördüğünüz gibi yirmi kilogram elma almışız. Ee, burada da çirkin bir görüntü oluştu. Biz burada e, görüntüyü ortadan kaldırmıştık. Buradaki e, fiyat kısmı eğer burada bir veri varsa olsun. Eğer bir veri yoksa olmasını istiyorsak ne yapacağız? Formülün tamamını kesebiliriz. İlk önce keselim. Diyelim ki eğer diyelim, yanlış yere kestik. Şu formüle gelelim. E, formülü keselim. Eğer diyelim I dört eşittir boşluk ise boşluk olsun, değilse e, demin kesmiş olduğumuz formülü yapıştıralım. Tamam diyelim ve bu formülü diğer hücrelere de sağ alta geldikten sonra siyah artı gelince iki defa sol tuşa e, tıkladıktan sonra aşağı çekelim. Aynı formülü buna da uygulayalım. Ne diyelim? Eğer diyelim elma yazan hücre eşittir boş ise boş bıraksın, değilse buradaki değeri yazsın deyip tamam diyoruz. Aynı formülü de diğer hücrelere eklemiş oluyoruz. Evet, böylece dinamik bir liste yapmış olduk. Bu dinamik listemizde daha güzel bir görüntü oluşsun diye ne yapıyoruz? Sağ taraftaki sütunları da gizliyoruz. Daha sonra almış olduğumuz ürünleri buraya yazmak suretiyle değerlerini ne yapmış oluyoruz? Buraya otomatik olarak toplam değerlerini almış oluyoruz. Bunun dışında dinamik liste ile ilgili anlatacaklarım bu kadar. E, tabii ki şekilsel olarak düzenlemeler yapılabilir. Şu anlık e, bununla yetinelim. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi, yorumlar yapmayı ve kanalımı tavsiye etmeyi unutmayın. İyi günler diliyorum.